Ve ben bu videoma yeni bir demeç hazırlıyorum. Bakayım nasıl. Ee, hayatımda aldığım siyasi görüşüm, izlemimi anlatıyorum. Recep Tayyip Erdoğan gibi lider zor bulunur. Bakayım yorum nasıl, hayatımda aldığım siyasi izlemim. bin dokuz yüz yetmiş beşten beri Türkiye Cumhuriyeti'ni, siyasetini izliyorum. Siyasetini izliyorum. Recep Tayyip Erdoğan gibi liderini gör, göremedim. Dış işleri ve iç işlerini ciddi, direkt, direktli, dik duruşu, tavırlarıyla, barışçı ve yapıcı davranışlarıyla dünya lideri olmuş. Yabancılarla yazıştığım zaman internette, Face'te, Facebook'ta zaten kanallarımı hepsini kapattılar. yirmi kanaldan belki fazladır açıp kapanan. Şimdi ismimi şeyimi giriyorum, hemen kapatıyorlar. Telefonu veya ismimi giriyorum, izin vermiyorlar. Mecbur kaldım YouTube'da dile getirmeye görüşümü. Ee, ve yabancılarla yazışırken e, soruyordum. E, Türkiye'yi tanıyor musunuz? E, veya sohbet arası Türkiye gündeme geliyordu. İster istemez sohbette. Diyordu Türkiye'yi tanımıyoruz. Ya diyordum Erdoğan, ha Erdoğan'ı tanıyoruz diyordu. Yazıyordu ha Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan diyorlardı. Öyle de güzel değiller. Ha Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. Değişik değişik Erdoğan diyorlardı. Çok hoşuma gidiyordu. Ve yazışıyordum. Şimdi engellemişler beni. Face'te, Meys'te her yerde. Neyse. Biz konumuza geçelim. Ee, dünya lideri olmuş. Türkiye'yi tanımıyorlar. Erdoğan'ı tanıyorlar. İşin aha, aksi tarafına bak. Türkiye koskocaman bir devlet tanımıyor. Devletin liderini tanıyor dünya. Ee, o için ben burada e, Tayyip Erdoğan'a dünya lideri diyorum. Çünkü dünyada lider olmuş yani herkes tanıyor onu. Ee, dünya lideri Erdoğan e, biliniyor. Ben e, doğruları söylemesem içim içimi yer. Sorduğum sorduğum Bu sorulardan örneklerle soruyorum. Bir kara sineği düşünün. Yabancılarla yazıştığım zaman ve hepimize söylüyorum. Bir kara sineği düşünün. Kanatın inceliğini çizemezsin kalemle. Kalemin ne kadar ucunu ince çizemezsin. O incelikte o kanatı yaratıp ve can verip hareket ettireni, hareket ettiren kim? Soru soruyorum. Kim? Bu gök boşluğunda bulunan gece, gün, gündüz veya e, gözle görülen yıldızlar, geceler gözle görülen yıldızlar ve gezegenlerin bir birlerine, yani gözle gördüğümüz kısaca güneş, ay, diğer gezegenlere hele gözle gördüğümüzü şu an tek, şu anki halimizde. Ee, gezegenler gök boşluğunda, sabit, gök boşluğunda o dengeyi sağlayan kimdir? Ve bunları kim yarattı? Kimdir ve bunları kim yarattı? Ee, soruyorum. Yaratıp ve var eden, can verip de hareket ettiren kim? Birbirlerine dengesini, birbirlerine değmemesi, denge sağlayarak yapan kimdir? Ve Osmanlı'da ayrılan devletler bugün zulüm görmekler, görmeklerdedir. Örnek, on kalemi bir, bir araya getir, on kalemi birlikte kıramazsın. Ama tek tek kırarsın kalemleri. Ama tek tek kalemleri kırarsın. Ama onu bir arada tutup kıramazsın. Recep Tayyip Erdoğan ile iki seçim yaşadım İstanbul'da. doksan bir genel seçim, bin dokuz yüz doksan dört yerel seçim. bin dokuz yüz doksan bir genel seçim, bin dokuz yüz doksan dört yerel seçim. doksan, bin dokuz yüz doksanda göçtüm İstanbul'a. beş yıl kendi evim var idi. doksan beşte de Kars'a geri döndüm. Sağ böbreğimde hastalığım var idi. Taş olmuştu, kırdıramıyorduk. Böbrek alındı bin dokuz yüz doksan beşte. Ee, o yüzden Kars'a geldim. Orada evim var idi. Ee, işte yağmurlarda su basıyor evlere diye bir imza ver. Burada bir çizik yol yapak, e, su geçsin evlere basmasın. Ben de imzayı verdim o hastalık halimle tam anlayamadan ve onu yol geçirdiler. Sebep olan ve yaptıran ve yapılan, yapanlar, yapan ve yaptıranlar ve sebep olanlar hepsini Allah mahkemesine havale ettim. Mahşerde hesaplaşırız onlarla. Allah mahkemesinde. Evimi yıktılar, yol geçirdiler. Ee, o zaman doksan beşte geri Kars'a geldim. onuncu ayın yirmi beşi bin dokuz yüz doksan beşte ameliyat oldum. Sağ böbreğim alındı. Kars Devlet Hastanesi'nde. Ee, yirmi beş Ekim yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan beş. Hayırlısı Allah'tan diye imzayı aldılar. Evimi yıktılar, yol geçirdiler bin dokuz yüz doksan dokuzda. Allah mahkemesine havale ettim onları. Sebep olanlar ve yıkan, yıktıranlar ve yık, e, yıkanlar hepsini Allah mahkemesine, sebep olanları da dahil, yıktırıp yıkanlar hepsini Allah mahkemesine havale ettim. Tekrarını söyledim. Ve e, üç sefer milletvekili aday oldum. Seçilemedim. Bu sefer AK Parti'de niyetli. Bakın, e, Sayın Osman Pamukoğlu yirminci, e, yirmi dördüncü dönem, yani iki bin on birde e, Osman Pamukoğlu'nda Kars'ta ikinci sırada milletvekili adaydı. Seçime katıldım. E, ve üç sefer katıldım. Nasip olmadı. Seçilemedim. Masraflarımı hepsi Sayın Osman Pamukoğlu karşıladı. Hatta maliyeye yatırılan adaylar adına maliyeye yatırılan para da dahil Osman Pamukoğlu yatırdı. Bez, afiş ne varsa o masraflar hep Osman Pamukoğlu karşıladı. Ve burada da Sayın Paşa'mıza, Genel Kurmay Başkanımız, eşi, Kurmay General, Sayın Emekli General Paşa'mıza saygılarımı sunuyorum. Ee, ve onun milliyetçi, e, hatta vatanseverliği diyelim, milliyetçi değil, vatanseverliği çok hayran kaldım. Çok vatanı seven biri. Vatanseverliğine hayran kaldım. Bir sürü siyasetçi arkadaş tanıdım. Bir sürü sanat dalında tiyatro kurs belgesini aldım seksen beşte. Tiyatro dalında olsun, sinema am, figüran olarak oynadım. Oralarda da tanıdım. Sporcuları da tanıdım. Ama çok milli vatanı sever Pamukoğlu'yu gördüm. Ee, çok iyi bir lider olarak da Tayyip Erdoğan'ı gördüm. Recep Tayyip Erdoğan'ı gördüm. Benim görüşüm bu. Çünkü izlemimin görüşü bu. Ee, sohbet eden de sağ-sol dönemine gelince, sağ-sol dönemi döneminde bazen bana deli diyorlardı. Sohbet eden de diyordu, bakın burada devletin diyordum, bakın burada devletin faydası var. Burada milletin, burada bir anlam yok. Deyince bana diyor, Cemal bu deli kafası çalışmıyor. Bana o zaman deli diye ben de o deliliğimle gurur duyuyorum. <laughs> Ne yapalım? Deli vatanı seven bir deliyim. O için vatanı sevdikçe ben deliliğimle gurur duyuyorum. Kimse deliliğinle gurur duymaz ama ben duyuyorum. Çünkü ben bu vatanı sevdikçe, hakkı, gerçeği sevdikçe, adaleti sevdikçe ben deliliğimle gurur duyuyorum. Kimse duymasın benimle gurur ama ben deliliğimle gurur duyuyorum. Ee, duyuyorum. Bazen de bazılar da diyordu, konuşturmayın deliği. Üsküdar'da savcılarla sohbet etmiştim. Kadıköy'de solcularla sohbet etmiştim. İzmir pek gelişmemiştir. Gazi Emir, aynı Gazi Emir. Bayraklı o zaman yetmişlerde dağın ortasındaydı. Şimdi dağın tepesine çıkmış Bayraktar. Biraz fazla ev yapılmış. Diğer yerler Alsancak, Malsancak aynı. E, şey ne Narlı Dere, aynı Narlı Dere. Fazla fark etmemiş. E, gelelim An Ankara. Ankara Yeni Mahalle gecekonduydu. Bir tane hacı amca var idi. On katlı bir bina yapmıştı. Nümune olarak bir o bina var idi. Çıplak bir ağaç gibi e, tek görünürdü. Diğer hep gecekonduydu, tek katlıydı. E, şu anki keçi ören yeri hep ahır idi. Yani hayvanlar besleniyordu o ahırlarda. Çamur idi, batak idi. Orayı, orayı da iyi hatırlıyorum. Rahmetli Necmettin Erbakan'ın evi Yahyalar'daydı.
Bir oralar güzel idi şeyi. Bir de Çankaya, Kayaş oralar normal idi. Dağlık yüksekler, Keklik olsun, şey olsun, Dikmen olsun. Oralar pek gecekonduydu çoğu. Konya yolu olsun, Çay yolu olsun. Pek fazla güzel binalar yok oldu. Gölbaşı zaten küçük bir köydü. Şimdi ilçe olmuş. Ee, İstanbul'da İstanbul'a geçelim. Şimdi Sefa, Safraköy. O zaman Safraköy'dü. Şimdi Sefaköy denir oraya. Sefaköy diyelim. Eski ismi Safra. Sefaköy yeni yeni yerleşiyordu. Ee, sanayi bölgesiydi. Ee, Sefaköy daha yeni yeni gelişiyordu. O zaman pek taksi tutmaya çalışır. Taksiciler gelmiyordu. Diyordu, o çamura, o batağa nasıl gideyim? Şimdi e, Sefaköy oldu İstanbul'un göz bebeklerinden biri. Esenyurt doksanlarda çamur idi. doksanlarda, bin dokuz yüz doksanlarda ben ilk evi yaptığımda. E şimdi Esenyurt İstanbul'un büyük ilçesi oldu. Nereden nereye? Ya Mevlana diyor ya, neydim ne oldum değil, ne olacak? Biz ne olacağı düşünelim. Bize bu düşüyor. Ne olacak halimiz? Rabbim sen bize merhamet eyle. Merhametler merhametlisi sensin. Sen bize merhamet eyle. Bize af-ı mağfiret eyle. Af-ı mağfiret de senin şanın şerefindir ya Rabbim alemin. Sen de dilediğim gibi hayırlı ölüm ver bana. Ben öyle ölüm istiyorum sende. İnşallah kimseyi geri çevirmediğine inanmışım. Sabrediyoruz, bekliyoruz. İnşallah vereceğim. Ha, dönelim dürüstlüğe. Bakalım dürüstlük nasıl bir şey. E şimdi e, bazı C H P'li arkadaşlar e, şey diyor. Eğer ki yapmamışsa atlatırsın suçu. Ha yapmışsa senin bir suçuna ben oy verdiğim zaman sen de aynı suça ortak oluyorsun. Bakın ona nasıl açıklık getiriyorum. Ee, ben oraya bir açıklık getireyim. C H P'ler dürüst, sen dürüstlüğünü göster, tespit ettir ve at, atlan. Atlan. Herkes diyorum ki bir oy, bir oy mevalının sorumluluğu çok ağırdır. Nasıl ağırdır? O bir oy dediğimizi düşünelim. Bir oy kötüyle iyinin oylar eşit gelmiş. Senin bir oy karar verecek. Kötüye versen kötü başa gelir, işlediği suça sen ortaksın. İyiye versen iyi başa gelir, İyinin yaptığı sevaba da sen ortaksın. Oy, mesuliyet ve mavalı budur işte. Bir oy deyip geçme. Bir oy karar veriyor. İşte o karar veren oy çok önemlidir.
E, sorumluluğu ile kötüsünün bir arada yapılan sevaba ortak veya kötülüğünün işlediği suça ortaksın. Siyaset yazdığın zaman S baş harfidir, T de son harfidir. Bakın buna nasıl açıklık getirdim siyasete. Siyaset iki kolda ayrılır. Bir sağda, bir sağda, bir solda ayrılır. Siyaset bir sağda, bir solda ayrılır. Benim yeni demokrasi şeyim buydu. Kenetleşme. Bir bütün, bir bayrak altında bir bütün olmak. Kenetleşme buydu benim. Simgem buydu. Yani yeni demokrasi kursaydım benim simgem buydu. E, resmiyet almadık. Öyle kağıt üzeri kurmuşum tüzüğü. E, siyasi parti tüzüğüm öyle kağıt üzeridir. E, feshettik. Bir, e, bin iki bin on sekizde feshettik. E, çoğumuz yüzde seksen beşi AK Parti'ye geçtik. İstanbul'da kurmuştum. E, o Esenyurt, Tahtaka, e, Tahtakale, Sirkeci, Eminönü, Cağaloğlu o bölgedeki esnaflarla. üç yüzü belki geçmişti. Parayı topladık. Herkes kağıt üzeri rakam olarak bağış yapacak partiye. Partinin altı ay sadece kirayı görüyor. Bunun telefonu, bunun masa sandalyesini hesapladık, bardak, kap kaşığını kurtarmıyor ve feshettik. Bizim bütçemiz el vermedi. Parti kurmak kolay değil. Evet. Bakalım o parmaklar etnik, inanç ve e, her şeyi toplayarak kenetleştiriyor. Siyaset iki kolda ya, sağ ve sol ellerini birleştirerek e, bir bayrak altında devletin topluluğunu korumak. E, karar varmaktır. Bakalım şeye gelince devlet iç ve dışa karşı anlık kararlar var. Bakalım altılı masa dediğinizde ne demişim? Altılı masa bir yılda altı kişi bir noktada varamadı ve adayını belirlemedi. Altılı masa anlık devlet kararları var. Düşman haber veriyor, diyor ben seni saldırıyorum. Sen hala altı aylık karar bir adayı altı bir aday bir yıl zarfında alamadın ise Bu memleket meselesi. Anlık kararlarda seni yıllarca kim bekler? Günlerce kim bekler? Saatlerce kim bekler? Sana saldırıyor düşman, saldırıyor. Bunun başka yapılacağı alternatifi yok. O anlık kararı da siz altı kişi bir araya geleceğine benim demin yaptığım demokrasi, yeni demokrasi kenetleşiyor ya, tek partili. Bu ne demek tek partili? Etnik, inanç, mezhep hepsini topluyor. Ee, bu bir, bir e, bayrağın altında sağla solu birleştiriyor. Ve tek partili yönetim. Tek partili yönetim o an kararını alır, düşmana karşı savunmana geçer, savunmasına geçer. Vatanını kurtarır. Şimdi Çanakkale'de yedi dümen, Doğu'da Nene Hatun, Halit Paşa gibi nice Muhtar Paşa gibi nice insanlarımız var. Sütçü Baba Maraş'ta nice sopayla taşla savaşları kazandık. Şeyde Antep veya Türkiye'nin her yeri aynı geçti. Mereklere doldurup yakıyorlardı. Bu tarihler aynı. Bu tarihlere git. Kars'ta sordum yaşlılarda duvardaki kanın dokuzuncu bölümünde figüran olarak şehit rolünü oynuyordum. Alnıma çivi, boğaza bıçaklar duvarda asılı, yakın çekim yapıldı. Bunu izlemişsiniz. O zaman yaşlı birini buldum. Sordum, dedi ya mereye doldurup bizlere ateş verip canlı canlı yakıyordu. O zaman o da küçükmüş, çocuktu. Hayatı anlattı bize. O zaman sekiz on yaşlarında bize gördüklerini anlattı. Yani öyleydi. Savaş neydi? Savaş öyle kolay değil. Allah kimseye göstermesin. Savaş zararlıdır. Her iki tarafa zarar. Ama bir taraf çift zarar taşıyor, bir taraf tek zarar. Çift zarar taşıyan toprağından, malından oluyor. Ha, sinsi oyunlar terörleri bulur, maşa olarak kullanır. Sevmediği devletler kışkırtır, birbirini kırdırır, kendisi de seyreder. Yani bu da e, kendi askerini, silahını kullanmıyor, birilerini kullandırıyor, terör. Terör A, B, C fark etmiyor. Terör, terör. İşte o yanlışları ben <laughs> sağ sol döneminde diyenler diyor bu delidir ya, bu kafası çalış. Benim işte kafam çalışmıyor. Ben bu vatanı sevdiğim için kafam çalışmıyor. Ben adaleti sevdiğim için çalışmıyor. Ben doğruluğu sevdiğim için benim kafam çalışmıyor. Ben deliliğimle gurur duyuyorum.
Gelelim e, çıkanları bir yıl zarfında adayını belirlemedi. E, dış işler orada geçtik. Diyelim bu e, vatansız toplum yıkın. Bu benim sözüm. Bakayım o zaman yetmişlerde düşündüm, taşındım bir sözüm var. Vatansız toplum yıkılmış binadır. Bir toplum vatanı, hürriyeti elinde olmasa bütün zulümleri yaşıyor. Bugün Filistin, Gazze'de yaşanan olaylar. Aynen vatansız toplum işte odur. Kendi silahını, kendi askerini, kendi cepheni kuramadığınızda Kıbrıs'ta bize ambargo kullandılar. Kendi silahımız değildi. Başka. Ben parayı vermişim. İnsanın silahını kullanmadıktan sonra ben bu parayı buraya niye bağlayayım? Aptal mıyım? Ha, eski yöneticiler kusura bakmasın. Ben onlara akıllı diyemiyorum ki şüpheli ediyorum. Çünkü akıllı bir insan parayı verip o silahı orada bekletmez, askerini de öldürtmez. Şimdi biz kendi silahımızı şükür kendimiz üretiyoruz. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a bir vatandaş olarak teşekkür ediyorum. Kendi silahımızı ürettiğimiz için. Ya bir, bir ortak bir karar varmadılar. Orayı da geçtik. Bilir misin vatan? Evet. Vatansız toplum yıkılmış binadır, onu da dedim. Ee, onun için de benim hazırladığım Yeni Demokrasi Partisi. Heh, benim için Yeni Demokrasi Partisi deme anlattığım gibi bu. Şimdi Cemal'la. O zaman Adnan Menderes'in partisi buydu, Demokrat. Benim Yeni Demokrasi. Demokrat değil. Demokrat buydu. Benimki Yeni Demokrasi böyle olacaktı. O da nasip olmadı. Onu da iki bin on sekizde feshettik. AK Parti'ye geçtik çoğunlukla. yüzde seksen beş ile. Ee, partisi on parmağı kenetleştirerek ve kenetleştirerek e, bir bütünlüğü bir bayrak altında bir bütünlüğüz demek anlamına geliyor o. Onları konu ediyorum. iki bin dörtte M H P'den Kars Teşkilatı'nda bir grup arkadaşlarla birlikte ayrıldık ve ayrılışın tahammül edemedik. Yanlışları tahammül edemedik, ayrıldık. Bir de diğerler ya bu yüzde bak bugün evli insanlar anlaşmayınca eşler ayrılıyor. Ben partine eşya mıyım sonuçta? Eşya da dahil alınıp satılıyor. Ee, İnsanım en azından. İnsanım, ayrıldım diye Kars kara liste yapmışlar ve ne yazık ki bu düşünceye sahip olanlara diyorum. Kara liste yapmışlar derim. Yani ne yazık ki. Üç defa milletvekil adayı oldum, seçilemedim. İnşallah bu defa AK Parti'de AK Parti'den aday olurum ve oylarınızı bekliyorum. Saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Karslı ha, halk şairi Gökçeoğlu ve halktan bir adayım. Halktan bir aday. Bu kelime bağımsız aday iken de söyledim. Halktan bir aday. Ben e, halktan bir aday Cemal Gökçe. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Cemal Gökçe, Allah'a emanet olun. Başımın üstünde yeriniz var. Saygılarımı sunuyorum hepinize. Teşekkürler. Thank you very much. Allah'a emanet olun.